Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta mod tanıtımı yapacağız. Bugünkü modumuz Hollow Knight. Öncelikle bir şunlardan başlayalım. Güzel olanları seçtim. Bayağı çeşidi var. Böyle. Bloklarımız var. Şu, em, şunları göstereyim. Hemen bir time set day yapalım. Gündüz. Arkadaşlar şunlar çok bir işe yaramıyor. Bunları almasanız da olur. Ha, şu arkadaşlar Marshall. Bunları yapmak için lazım. Mavi ile kırmızı bir şey de vardı da onu bulamadım. Hemen bir deneyek ayarlardan. Hem game mode. Bakalım. Dur lan, nerede yine? Hayatta kalma. Arkadaşlar bunları takınca mesela Hornet oldu. Oha canım. <laughs> Oğlum can çok iyi. Bir de hız veriyor arkadaşlar. Böyle. Hollow Knight'ta ise da aynı. Böyle. Bunları bunlarla yapıyorum. Ben Hollow Knight olarak takılayım o zaman. Dur, zırhımı da giyeyim. Zırhı giyince böyle şey olabilir. Kusura bakmayın. Yaratıklarımızı tanıtak. Böyle. Arap. Şunlar bir de boss. Bunları en son tanıtacağım. Şunu koyak. Onu tekrar tanıtacağız. Evet. O zıplayamıyor. Ses efektleri de güzel mesela. Hatta kalkana yok ya, bosslarda işe yarar. Biraz görek canavarı. Bildiğiniz bu koşuyor. Hasarı da çok yok. Kolayca yenebilirsiniz. Bu da zıplıyor. Bakayım hasarı. Mesela bu da kolay. Hmm. Bu direkt hareket etmiyor. Buna bir şey yapmasanız olur. Bu ise bayağı vuruyor. İki kalp, iki yarım kalp işte. Madenci var.
Ses efekti güzel. Heh, arkadaşlar bunlar maden. Böyle. Bunlardan çıkartıyor. Ha, bu, bu da o madencinin N P C abi. Öldürseniz de çok bir şey çıkarmıyor. Onu söyleyeyim. Ama hani oradaki lootları güzel. Yani yapılar falan vardı. Ulan ben nereden almıştım ya? Şunları da alalım. Aha geldi. Böyle bunlarla takılan elemanlar. Bir şurayı dizeyim de. İlkokul sırası. <laughs> Ha, bu da küçük böcek. Kaç vuruyor? Basit. Aha geldik. Knight'a. Tamam, onların suçu neydi? Neyse. Ha. Hornet. İyi, bu da bir kalp vuruyor. Bunun normal yaratıkları o kadar sıkıntı değil. Heh, bir de trap var. Bakın. Bunu çıkarsanız ölüyor. Neyse. Bunlar da böyle kalsın. Elder Bug var. Böyle. Geldik Hornet'e. Bu da Hornet. Geldik bosslarımıza. Şöyle dizek. Kaç vuruyor? İyi lan, bir kalp vuruyor. Neredesin? Ya Hornet'le şey vuracağım diye. Lan. İçinden de bunun bir elli yedi tane çıkıyor. Hornet'i kesek. Kalkan kullanmadan. Basit. Geldik. Abi ben bir canımı doldurayım. Abi iki dakika bekle. İyi yavaş be. Yıldan ışınlanıyormuş arkama. Ağaç değilmiş. <laughs> Kaç vuruyorsun sen? İyi. Keseriz. Öleceğim mi? Oha. üç kalp. iki buçuk kalp falan vuruyor galiba. Evet, iki buçuk kalp. Böyle bak. Rahatça keseceğim. Dur. Şunu atak da. Ne çıktı içinde? iki mi? Yazıklar olsun. Geldik en sevmediğim, oyunda en sevmediğim boss. Green. Dur canı dolsun da. Green burada da oldum. Falan. İyi, burada kolay. Böyle o. Abi biraz sana. Ben bu arada yardımcı olacağım. Abi yardım. <gasps> Hornet'i takmam lazım. Hornet. Lan Hornet sırrımı silmiş. Ben şöyle kaçayım. Hornet sen de yardım et. Adam ışınlanıyor zaten. <gasps> Saygılar.
Hakana Sagamos.
Adam bana bir dokunsa öleceğim. <gasps> Kalkanım. Neyse. Mod bu kadardı. Hayda, nereye düştük? Gelin gençler. altmış dört oynuyor. Hmm. Adam ölmüyor. Help me. Bir tane. Dur lan, ben çok gaza geldim. Tam mı? Şöyle şöyle. Mod bu kadardı.
Hakana Sagamos.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ya sen de bir dur ya.